Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu boncuklu oya yapacağız. Oyamız tek sıradan oluşuyor, tek renk kullanıldı ve oyamız boncuk oyası. Evet arkadaşlar, oyamızın yapımına başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Tülbentimizin dört kenarına iki zincir çekip tığ battığımızı yapalım. Daha sonra ipimize bu şekilde incileri dizelim. Ve bir zincir çekip ipimizi tığa sabitleyip iki tane üste aldım. Tığ battının içine battım. 2 2 2 ördüm. 1 2 3 tane zincir çektim. Bir üste aldım. Araya girdim. 2 2 ördüm. Bir üste aldım. Araya girdim. 2 2 ördüm. Başta çektiğimiz zinciri de sayıyoruz. Onunla beraber 3 oldu. Aynı şekilde devam ediyoruz. 4 5 6 7 tane bu şekilde direkt yaptıktan sonra bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. Bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım. Şimdi iki tane boncuk aldım. Bu şekilde ördüm ve bir zincir çekip küçük bir örümcek daha yaptım. Geri döndüm. Burada ilk yaptığım direğin tepesine battım, kapattım. Bir zincir çektim, tekrar geri döndüm. Şurada boncuğumuzun iki tane ipini içine giriyorum ve kapatıyorum. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. 3 tane kirpik yaptım. Şimdi buraya sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Küçük bir örümcek yapmıştım. Onun iki tane ipini aldım. Oraya girdim. Bu şekilde kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Geri döndüm. İlk kirpiğin içine girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri döndüm. Buradaki boşluğa girdim. Kapattım. 1. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yere girdim. Kapattım. 2. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. 3. Köşeye 3 tane kirpik yaptım. Şimdi buraya sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptıktan sonra yine örümceğimizin iki ipinin içine girdim, kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 2 tane üste aldım. 1, 2, 3. tığ battının içine girdim. 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir üste aldım. Araya girdim. 2, 2 ördüm. Bir üste aldım. Araya girdim. 2, 2 ördüm. Bir üste aldım. Araya girdim. 2, 2 ördüm. Başta çektiğimiz zincirde sayıyoruz. Onunla beraber 4 oldu. 5, 6, 7 tane direk yaptım ve bir sonraki tığ battının içine girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım. Şimdi iki tane boncuk alıyorum. Bu şekilde ördüm. Bir zincir çekip tekrar küçük bir örümcek yaptım. Geri döndüm. İlk direğin tepesine battım ve kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Burada boncukları öne alıp şurada boncukların altındaki iki tane ipin içine girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. 1 oldu. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. 2 oldu.
4 zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. 3 tane köşeye kirpik yaptıktan sonra kalan yere sık iğne yapıyorum. 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım ve burada küçük bir örümcek yapmıştık. Onun iki ipine girdim ve kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Geriye döndüm. İlk yaptığım kirpiğin içine girdim ve kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri döndüm. Buradaki boşluğun içine girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. 3 tane kirpik yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptıktan sonra buradaki örümceğin iki ipine girdim ve kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 2 tane üst aldım. 3. tığ battının içine girdim. 2, 2, 2 ördüm. 3 zincir çektim. Bir üstü aldım, araya girdim. 2, 2 ördüm. Bir üstü aldım, araya girdim. 2, 2 ördüm. 3 oldu. 4, 5, 6, 7 tane direk yaptım ve bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım. Hemen 2 tane boncuk alıyorum. Boncuğu bu şekilde ördüm. Bir zincir çekip küçük bir örümcek daha yaptım. Geriye döndüm. Burada ilk yaptığım direğin tepesine battım ve kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri döndüm. Boncukları öne alıp arkadaki iki ipe girdim ve kapattım.
1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. Köşeye 3 tane kirpik yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım ve buradaki küçük örümceğin iki ipine girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Geri döndüm. İlk kirpiğin içine girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Boşluğa girdim. Kapattım. Bir tane kirpik yaptım. 4 zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. 2 kirpik yaptım. 4 zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. 3 tane kirpik yaptım. Buraya da şimdi 7 tane sık iğne yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7. Daha sonra örümceğimizin iki ipinin arasına girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Hemen ipimi kesiyorum. Şimdi fazla ipimi yakıp hemen geri geleceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım, şöyle elimi düzeltiyorum. Evet. Oyamız bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, oyamız bu şekilde oldu. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah beğenip ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.